İyi akşamlar. Bugün 19 Aralık 2019 Perşembe saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda 635. hafta Süper Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 3.988.467 Türk Lirası'dır. Büyük ikramiye tutarı 2.113.887 Türk Lirası'dır. Geçtiğimiz haftalardan devir tutarımız bulunmamaktadır. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 54'e kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek altı şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. 44, 36, 9, 15, 2, 52. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. 44, 36, 9, 15, 2, 52. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 2, 9, 15, 36, 44, 52. Çıkan numaraları son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 2, 9, 15, 36, 44, 52. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.